Sık sık gergin anlara tanık olan Karma Parlamento Komisyonu toplantısında bu kez duygu dolu dakikalar yaşandı. Suriye'de yaşanan dramın konuşulduğu toplantıda muhaliflerin eski lideri Muaz El-Hatib'in Avrupalı ve Türk parlamenterlere anlattıkları dehşet dolu olaylar, Esed rejiminin ülkesinde oluşturduğu vahşet ortamını bir kez daha gözler önüne serdi. on beş metrekarelik hücrede yetmiş iki kişi kaldıklarını anlatan El-Hatip, içlerine bilinçli olarak akli dengesi bozuk birisinin konularak bir haftada herkesin delirme noktasına getirildiğini anlattı. Muaz El-Hatip'in Esed güçleri içimizden bazı kişileri götürüp kulaklarını keserek, gözlerini çıkararak yüzleri kanlı halde geri getiriyordu diyerek yaşanan vahşeti anlatması karşısında Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanı Helen Flort gözyaşlarına hakim olamadı.
Başka yolu yoktu. Bu ses duyulmalı, bu acı durmalı. Kadınlar ölüyor, yaşlılar ölüyor, hastalar ölüyor.
Sadece komisyon üyeleri değil, Avrupa Parlamentosu'nun bütün üyeleri bugün burada olmalı ve bu sesi duymalıydı diyen Komisyon Eş Başkanı Afif Demirkıran da Avrupa Birliği ve uluslararası toplumun Suriye'deki vahşete bu kadar sessiz kalmasının kabul edilemeyeceğini kaydetti.
Gönül isterdi ki Avrupa Parlamentosu'ndan ve
Türkiye'nin Suriye halkına bütün imkanlarıyla destek olduğunu belirten El-Hatip, "Türkiye'ye gittiğimde kendimi yabancı ülkedeymiş gibi hissetmiyorum. Bizden hiçbir şey esirgemiyorlar" diyerek Türk halkı ve hükümetine teşekkür etti.